Herkese Hayalet Şehir Kayaköy'den merhabalar. Fethiye gezimize bugün başladık. Aslında bugün bir sürü yeri gezeceğiz. İlk durağımız da Kayaköy oldu. Burası bir hayalet şehir ve bu köyde kimse yaşamıyor aslında. 1923 yılında mübadele döneminde burada yaşayan Rumlar Yunanistan'a gönderildiği için o zamandan beri kimse yaşamıyormuş. Aslında Türkler yerleştirilmiş buraya. Fakat daha sonra Türkler de bu köyü beğenemedikleri, benimseyemedikleri için daha sonra hepsi bu köyden ayrılmış ve o zamandan beri de bu köyde kimse yaşamıyor. Sadece yaşamış oldukları evlerin, binaların kalıntıları var. Burası tamamen böyle hayalet bir şehir gibi. Şu an biz ilk olarak giriş kapısı var buranın. Oradan girdik fakat girişte hiçbir şekilde ne bir görevli vardı ne birisi vardı. Direkt böyle girdik. Alt taraflarında böyle gözlemeciler falan var. Birkaç tane dükkan bulunuyor. Şimdi köyü birlikte gezeceğiz ama muhtemelen bir tek biz varız <laughs> köyde. Kimse yok şu an. Bayağı bir heyecanlı olacak, güzel olacak. Birlikte şimdi gezmeye devam edelim. Bu da eski okul gösteriyor. Bakın eski bir okul binasıymış burası da o dönemden kalan. Çok enteresan. Korku filmleri çekilir ya. Yani o tarz bir köy gibi gerçekten. Şu an köyde hiç kimse yok. Sadece biz yürüyoruz. Aşağıda yerleşim yerleri var ama onlar birazcık daha aşağıda kalıyor. Bu tarafta tamamen zaten burası koruma bölgesinde olduğu için hiç kimse bulunmuyor. Şu an annem, babam ve ben köyde böyle yürüyoruz. Gerçekten çok büyük bir köy. Sağ tepeye kadar çıkıyor. Biz daha aşağı kısımlarındayız. Bilmiyorum yukarı kadar çıkabilir <laughs> miyiz? Çünkü bayağı bir yukarıda kalıyor. Çok enteresan yani bu kadar büyük bir köyün o dönemden hani bu şekilde kalması ve bırakılması, daha sonra hiç kullanılmaması enteresan gerçekten. Burada köyün kilisesi. Bayağı bir korunaklı duruyor kilise fakat kapısı kilitli. Büyük ihtimalle içeri giremeyeceğiz. Ama dışarıdan baktığınızda çok sağlam bir şekilde günümüze <laughs> ulaştığını görebilirsiniz. Tabii ki içi biraz yıkılmış ama yine de bayağı bir dış yapısı çok sağlam ulaşmış buraya. Ama kapısı kilitli gördüğünüz gibi.
Olmasına rağmen hepsinin duvarları ve bakın burada bacaları kalmış. Hepsinin bacaları böyle görünüyor evlerin. Şekillerini az çok anlayabiliyorsunuz. Mesela bakın bunun da bacası burada görünüyor. Yine bu da farklı bir ev. İkisi de yan yana. Yani evin içerisine giriyoruz. Gerçi şekli çok anlaşılmıyor evin ama içerileri de bu şekilde genel olarak. Çok enteresan yani burada insanların yaşadığını düşünmek, tarih boyunca kim bilir insanlar neler yaşadılar. Yani terk edilmiş bir köy sonuçta. Buradaki yaşanmışlıkları düşününce insanın gerçekten şaşırmaması elde değil. Böyle gerçekten çok ilgimi çekti köy. Çok güzel ve hiçbir şekilde bakar mısınız? Hemen Türkler geldikten <laughs> sonra falan herhalde şuraları falan yapılmış. De nasıl bu taşları bu kadar taşıyıp da hani böyle bir ev yapmışlar, gerçekten hayret edici. Çünkü bu köy çok tepede kalıyor. Yani aşırı bir yol geldik, aşırı bir tepeye geldik. Sanki hani böyle <laughs> Uludağ çıkıyormuşuz hissiyatı verdi. Bursa'da yaşadığım için hani o yol gibi böyle dön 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 yukarı çıkıyor. Gerçekten çok tepede bir köy burası. O yüzden hani çok enteresan o dönemde böyle yerlere bu şekilde yapıların yapılması. Zaten artık hani günümüzdeki yapılara baktığımızda çok basit kaçıyor bu tarz şeylerin yanında. Bakın o dönemden ne kadar böyle sağlam bir şekilde yine de gelmişler. Hepsi zaten taş ev bunların. Yine aşağıda da böyle yeni evlerde buna uygun yapılmaya çalışılmış taş evler ama burasının gerçekten çok farklı bir atmosferi var.
Merdivenleri falan gayet net bir şekilde buradan görünüyor. Aşağıya doğru iniyor. Kısacası biraz köyün yukarıdan görünümü bu şekilde. Bakın burası kilise kısmı. Diğerleri zaten hep ev. Buradan baktığınızda şu karşı bölgelerde bir yerleşim var. Bakın dağın ne kadar tepesindeyiz aslında. Yalnız en güzel şurada gördüğünüz kilise korumuş. Bir de galiba en üstte bir kale var. Türk bayrağının olduğu bir yer var. Şurada üstte görebiliyorsunuz belki. Türk bayrağı var orada. Diğer evler bu şekilde. Evlerin en korunaklı yeri de genelde bacaları. Diğer tarafı. Az önce sol tarafını çektim. Burası da sağ tarafı. Bakın hep böyle yukarılara doğru çıkıyor ev. Yani çok en tepede bile evler var ama oraya çıkmak birazcık zor oluyor. Çünkü yollar çok böyle şeyler var. Dikenli dikenli otlar var. O yüzden çok gidemiyoruz. Evler biraz böyle birbirine bitişik gibi olduğu için. Burada en tepede, hatta şuradan göstereceğim. Şu kısım. Ay bir dakika. Bakın tam şurada bir tane Türk bayrağı gibi bir şey bulunuyor. Artık türbe midir nedir bilmiyorum ama köyün o kadar tepesinde kalıyor ki oraya gitmek <laughs> şu an neredeyse imkansız gibi bir şey. O dönemde burası bence köy değil, böyle kasaba artık, hani öyle ilçeye doğru, hani o dönemin ilçelerine doğru kaymış. Çünkü gerçekten çok büyük. Buraya hani böyle bir gününüzü falan ayırmanız gerekiyor ya da en az bir 3-4 saatin ayrılması gerekiyor ki köyün her yerini gezebilin. Bizim o kadar vaktimiz olmadığı için en temel noktaları böyle gezmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Çünkü Fethiye'deki son günümüz. Bugün gezilecek bir sürü yer var. Eğer yolunuz Fethiye'ye düşerse mutlaka buraya uğrayın. Zaten Fethiye merkeze yaklaşık 5 kilometre falan uzaklıkta kalıyor burası. Böyle virajlı bir yolu var ama çok o kadar problem değil. 5 kilometre zaten sadece. Mutlaka gelip burayı da görün. Sağlam burada görebiliyorsunuzdur. Bayağı bir net şekilde görünüyor. Yine aynı şekilde bunun da <laughs> bacası sağlam. Hepsinin bacaları çok sağlam.
Bu köyün kesin mezarlığı falan da vardır. <laughs> Gezerken aklıma direkt o geldi. Hani sonuçta bir sürü kişi yaşamıştır burada. Eski bir mezarlığı vardır ama neresindedir artık hiç bilmiyoruz. Zaten böyle tabela gibi bir şey de yok çok fazla. Sadece kiliseyi gösteren, bir de eski okulu gösteren bir tabela vardı. Kilise muhtemelen en sağlam yapısı buranın. Diğer yapılar hep böyle evlerin hepsi yıkık dökük bir şekilde, harabe bir şekilde. Ama kilise çok sağlam bir şekilde kalmış o zamandan günümüze. Onun da bahçesine girmek yasak. Aslında keşke girebilseydik, görebilseydik ama yine de dışından görülebiliyor. İleride köyün en uç kısmında bir kilise daha var. Şurada görebilirsiniz net bir şekilde. O da çok sağlam ulaşmış gibi duruyor günümüze. Ama köyün bayağı bir ilerisinde kalıyor. Tepede az önce gördüğümüzde şapel gibi bir şeye benziyor. O dönemden kalma eski bir şapel. Oraya çıkmak bayağı bir zordur büyük ihtimalle. Bu şapelin şurada gördüğünüz gibi işaretleri falan o dönemden çok sağlam bir şekilde ulaşmış. Yine aynı işaret burada da var. İçi de bayağı bir sağlam. Kiliselerle şapeller çok sağlam bir şekilde günümüze ulaşmış. Gelin biraz içerisine girelim. Gerçekten çok ürkütücü içerisinde gezmek bile. <laughs> Buradaki şapeli gezerken içerisine kuş girdi. Bir de tek başımaydım. Annemler <laughs> ilerideydi. Bayağı bir korktum. Böyle cik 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 ötünce kafamın tepesinde. Yani bir de böyle hani ortamın vermiş olduğu <laughs> sessizlik, sakinlik olunca insan bir ürperiyor. Kim bilir kimler geçti, neler oldu. O dönemden beri bakın bu evde bayağı sağlam bir şekilde o dönemden günümüze kalmış. Şimdi Kayaköy'den ayrılıyoruz. Yaklaşık 1,5 saattir burayı geziyoruz. Gerçekten gez gez bitmeyecek bir yer. Böyle bir 4-5 saatinizi alır her yerini gezmek isterseniz. Eğer yolunuz mutlaka Muğla Fethiye'ye düşerse buraya da uğramayı ihmal etmeyin. Benim çok hoşuma gitti burası. Özellikle böyle bir de o dönemde insanların yaşadığını düşünerek gezerseniz ve biraz da tarihini araştırdığımızda insan gerçekten çok daha fazla ilgiyle geziyor. Şimdi biz buradan kaya mezarlarına gideceğiz. Bu videoyu orada devam ettireceğim. Köyün alt kısımları. Burada yaşayan insanlar var ama evlerinde. Zaten tavuk horoz sesleri falan da geliyor. Buradaki insanlar yaşıyor ama bu köyün en alt kısmı artık. Hatta bakın şurada birisi oturuyor sandalyede. Sohbet ettik. Arkada oturuyor sandalyesinde. Buralıymış, burada yaşıyormuş. Çok enteresan gerçekten şu köyün yamacının altında, yani bu köyün en alt kısmında oturmak gerçekten tuhaf bir şey olsa gerek. Zaten çok fazla hane yok burada. Birkaç tane böyle sayılı evler var. Alt kısmında da böyle bayağı lüks yapılmış villa tarzı evler var. Ama bu en tepede zaten ev yok. Hepsi böyle koruma altında olduğu için böyle eski yapısını koruyor.
Bu da eski çeşmeymiş, yani köyün çeşmesiymiş. Burası çok güzel korunmuş gördüğünüz gibi. Köyün çeşmesi hala akıyor. Bakın babam şu an hatta buradan su içiyor. Nasıl suyu?
Güzel de sıcak.
Burada artık insanlar yaşıyor. Köyün en alt kısmı. Kafeler falan var, restoranlar var, kalabileceğiniz pansiyonlar, butik oteller var. Biz ileriki kısımdan çıkmıştık yukarıya. Köyün diğer kısmından da aşağıya indik. Burada da 17. yüzyıldan kalma bir şapel var yine. Yolun üzerinde bulunuyor. Bakın köy böyle aşağılara kadar iniyor. Burada bir caddesi var. Biz de arabamızı buradaki ücretsiz otoparka park ettik. Burada Kayaköy'ün ücretsiz otoparkı bulunuyor. Burada otoparka park edip şuradan az ileriden satış yapılan yerlerin oradan yukarıya doğru çıktık. Kayaköy'e gelirseniz mutlaka ya sabah saatlerinde gelin, bizim gibi saat 8-8.30'da ya da akşam saatlerine doğru gelin. Çünkü öğle saatlerinde çok sıcak olacaktır ve gezmesi de zor olacaktır. Çünkü sürekli böyle yukarı tırmana tırmana çıkıyorsunuz. O yüzden sabah ve öğleden sonra, yani akşam saatlerine doğru buraya gelmek iyi olabilir. Sabah 8'de açılıyor burası. Akşam da 7'de kapanıyor. Yani sabah 8 ile akşam 19 arası açık. O saatler arasında ziyaret edilebilir. Şimdi ikinci durağımız olan Amintas Kaya Mezarları'nın oraya geldik. Yine Kayaköy'den gelirken sağa saptığınızda zaten burası bayağı bir, bakın gördüğünüz gibi Fethiye merkeze daha yakın Kayaköy'dense. Aynı şekilde yine Fethiye merkezden de buraya ulaşabilirsiniz. Bakalım içeriye doğru gireceğiz. Aşağıya yine arabamızı park ettik. Buranın girişi ücretliydi. Normalde müze kartınız varsa müze kartla geçiş yapabilirsiniz. Biz o şekilde geçiş yaptık. Öğretmenlere 65 yaş üstüne ve 18 yaş altına da ücretsizdi. Normalde giriş ücreti 7 lira. Şimdi burada bir sürü basamak var. Merdivenlerden yukarıdaki mezarlara doğru çıkıyoruz. Buradaki giriş yerinden girdik. Burada bir sürü basamak bulunuyor. Onları çıktık. Burada da yine kaya mezarlarının örnekleri var. Ama bizim asıl ulaşmaya çalıştığımız yer burası.
Kral Mezarları Fethiye merkezinde M.Ö. 4. Yüzyıldan kalma kayalara oyulmuş kaya mezarı örneğidir. Likya dönemi yapısı olan Amintas Kral Mezarları, İyon tarzında yapılan ve tek parça kayanın yontulmasıyla oluşturulmuş bir yapıdır. Termessos kentinin yöneticisi olduğu sanılan Kral Amintas'ın anısına inşa edilmiştir. Likya uygarlığına ait Termessos antik kentinden geriye kalan en önemli kalıntıdır. Buradan çıkarılan eserlerin çoğunluğu şu anda İngiltere
Harika bir şekilde isimlerimizi yazmışız. Buraya gerçekten tarihi mahvetmek için elimizden geleni yapıyoruz. Yani böyle bir yapıya, duvarlarına bakar mısınız? Mahvetmişler. Üzücü bir şekilde gerçekten. Yalnız manzarası harika. Bütün körfez böyle ayaklarınızın altında görünüyor. Burada da daha küçük mezarlar var. Burası en temel mezar. Burada mezarın iç kısmı. Bu kadar küçük bir yer. Çok öyle bir şey yok açıkçası içerisinde. Tepedeki buradaki mezara ulaşmak için 100 basamak çıkılması gerekiyormuş. 100. basamağın sonunda da buradaki işte en büyük asıl mezar var. Burası yine tabii ki bir kral adına yapılmış bir mezar. Burası onun saygınlığını gösterdiği için de en tepede konumlandırılmış. Diğer mezarlar birazcık daha alt kısımlarda kalıyor. Onları zaten yoldan geçerken çekeceğim. Manzarası var gerçekten. O dönemde bu kayalara nasıl yapılmış gerçekten bilmiyorum. Çok tuhaf. Çünkü burası milattan önce 4. yüzyıla dayanan bir yer. Böyle bir şeyin yapılması gerçekten hayret verici. Bugün çok güzel yerleri geziyoruz. Çok tarihi yerleri geziyoruz. Burası da benim çok hoşuma gitti. Zaten manzarası da ayrı bir güzel. Ölüdeniz'e gittik fakat ben Ölüdeniz'de çok fazla konuşmadım. Videoda çekmedim. Giriş ücreti 25 liraydı Ölüdeniz'in aracınızla girerseniz. Normal girerseniz kişi başı ücreti 7 liraydı. Fakat ben Ölüdeniz'i çok beğenmedim o kadar. Çünkü böyle çok kalabalıktı. Millet sanki böyle piknik yapmaya gelmiş gibi kilimleriyle böyle çok ana baba günüydü öyle diyebilirim. En güzel yerler plajlar tarafından alınmış. Tabii biz yine plajların olduğu yerden şezlong kiralamadan yine girdik.
Ama şezlong ücreti ve şemsiye ücretleri ayrı ayrı 15'er liraydı. Yani şezlong ve şemsiye alırsanız 30 lira ödemek zorundaydınız. Bilmiyorum, ben suyunu da o kadar beğenmedim ya da bizim şansımıza bugün o kadar berrak gelmedi. Hani temiz olduğu söyleniyor ama bizim şansımıza dibi görünmüyordu ve böyle bulanıktı. Sadece böyle koy gibi olan yerde biraz görünüyordu. Orası güzeldi. Yine de ama birkaç tane görüntü çektim oradan. Yine onları da buraya koyarım. Bu videoyu da buradan bitiriyorum. Biz buradan artık Saklıkent'e geçeceğiz. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.